Herkese merhaba. Bugün bir eşitsizlik sorusu ile birlikteyiz. Bir mağazada bir günde satılan pantolon ve gömlek sayısı ve birer adetlerinin fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu mağazada bu ürünlerin satışından toplam 12.000 TL'den az gelir elde edildiğine göre satılan gömlek sayısı en fazla kaçtır? A 38, B 39, C 40, D 41. Önce tablodan ne anlamalıyız onu ifade edelim. Tabloda şunu diyor. Pantolon 20 tane satılmış ve tanesi 240 TL'ymiş. Gömlek X tane satılmış, tanesi 180 TL'ymiş. Yapılan hasılat 12.000 TL'den azmış. 20 tane pantolon ne kadar eder? 20 çarpı 240 eder. 20 pantolon 20 çarpı 240 TL artı X pantolon 180 X TL ve bu hasılat 12.000 TL'den azmış. Her tarafı 10'la bölersem 480 artı 18x küçük 1200. Şimdi her tarafı 6 ile bölersem aslında tek bir sadeleştirmeyle de yapabiliriz ama bilerek böyle yapıyorum. 200. Eşitsizliğin iki tarafına aynı sayı eklenir, çıkarılırsa eşitsizlik bozulmaz. Ya da 80 sayısı karşıya eksi geçer. Aynı şey. Eşitsizliğin her iki tarafını pozitif sayılarla bölersek eşitsizlik bozulmaz. Yani yön değiştirmez. 3 ile böldüm. Demek ki gömlek sayısı 40'tan küçükmüş. 40'tan küçük olan en büyük sayı kaçtır? X eşit 39'dur. O halde sorumuzun doğru cevabı B seçeneğiymiş. Yeni videolarda, yeni sorularda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.